Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün bunları sabahtan beri dışarı serbest bırakmaya başladım. Tabi ara ara kontrol ediyorum gelip. Sürekli başlarında durmasam da. Bunlar iyice yaramazlaştı. Ta suyun geldiği kanalı bulmuşlar. Sabah getirdim. Şuranın suyun berraklığına bakın. Gelen tarafın. Bir de bunların oynadığı çamura bakın. Sabah da gene suyun kanalından gitmişler yarıya kadar. Buralara daha hiç dokunulmamış. Artık böcek. Artık ne bulup yiyorsalar bilmiyorum içeride. Ne topluyorsalar. Vıcık vıcık ediyorlar suyu. Yarıya kadar gitmişler. Biraz daha gitseler suyun kaynağına kadar gidecekmişler. Bu su aşağı tarafa da boruyla çekiyoruz arkadaşlar. Diğer hayvanların sularını, bahçenin sulamasını bununla yapıyoruz. Su bunların yüzünden bayağı bulanık akmaya başladı. Boruların içinde çamur dolarsa zaten arayı bozacağız bunlarla. Daha önce de şeyler vardı normal. Yeşilbaş, Pekin ördeklerim vardı. Onlar da burayı öğrenmişlerdi. Hem bunlar için o taraf tehlikeli. Hem de suyun kirlenmesini, bulandırmayı yaptıkları için hem de sinir bozucu oluyor. Bir türlü temiz su alamıyoruz. Bazıları şöyle gördüğünüz gibi kahverengimsi gibi daha alt tüyleri yanlardan yeni yeni çıkıyor ama bilmiyorum artık renkleri nasıl olacak. Büyük ihtimalle siyaha döner diye düşünüyorum. Bazıları daha koyu siyah. Diğer yavruları verdiğim arkadaşa anaçları da verdim. Zaten ondan aldıydım anaçları. Bir hevesle getirdiydim. Geçen sene kışın getirdiydim onları. Yavruydular. Bir tek ördeklerden bu anaç ve yavrular kaldı. Bunlara da biraz daha eğleneyim. Bakayım böyle yaramazlık yaparsalar bunları da sepet diyebilirim. Şöyle suyla, çamurla o kadar mutlu oluyorlar ki sesleri bile değişiyor. Şimdi sabahtan akşama kadar dolaştılar. Biraz da yoruldular. Anaları eve doğru gidecek. Buğdayı yemiyorlar arkadaşlar. Civciv yemi de tavuklar bitirmiş. Yemleri koyduğum yer açık kalmış. Bunların yemi yemişler. Yerine buğday veriyordum. Onu da pek beğenmiyorlar. Şimdi biraz yanımda ekmek getirdim. Bakayım ekmeği nasıl iştahlı yiyeceklerini siz de görün. Rahatlarını bozdum ama artık Bir 5-10 dakika idare etsinler. Zaten vakit akşam. Biraz daha dolaşıp eve gideceğiz. Bu ördekler et sevenler için ideal olabilir. Diğer benim Pekin ördekleri, yeşilbaşlar en azından yumurta ihtiyacını gideriyorlardı. Bunlar sadece kuluçka ve et için önerebilirim size. Kuluçkada gayet başarılılar. Gelişimleri de şu an için güzel. Havalar biraz daha böyle müsaade ederse, sıcak giderse bayağı toparlanacaklar. Annelerin sırtındaki benek de tıpkı böyle göz gibi duruyor. Yavrular sudan hala doymamış. Analar eve gidek diyor. Bunlar hala suyun derdindeler. Şöyle şuraya da bir ekmeği koyayım. Her tarafı çamur etmişler. Gelin bakalım. Şöyle düşmeden bir ıslatayım. Diğer ördek biraz daha yabaniydi. Pek yanaşmıyordu insana. Bunları da yeni yeni alıştırmaya başladım. Küçük canavarlar bunlar. Şöyle biraz daha yumuşasın. Maşallah maşallah. Tıpkı piranaya benzediler. Ekmeği çok seviyorlar. Ekmekte pek gelişme faydası olmadığı için sadece karın tokluğu amaçlı yiyorlar. Buğdayı akşamdan koyuyorum. Sabah öylece kalmış oluyor. Biraz daha böyle bahçede pancar zamanı, turşu zamanı az bir şey pancar vardı. Onun yeşil dallarından, yapraklarından koparıp veriyorum. Onu da bayağı hevesli yiyorlar. Hint tavuğunun ördek versiyonu diyebilirim arkadaşlar bu Amerikan ördekleri için. Et sever arkadaşlar besleyebilirler. Diğerleri de mesela geldi, bir kez kuluçkaya yattılar. Bir tanesini de yatırmadım. Ondan sonra geldi geleli ne yumurta gördük ne bir şey gördük hiç. Onlar yavrular gibi de eğlenceli değiller. Bunlarla güzel vakit geçiyor. Gerçekten de pirana gibiler.
Şöyle atayım, rahatça yesinler. Benim de kolum yoruldu tutmaktan. Yumurta için ideal değil arkadaşlar. Et sevenler ve yavru sevmek isteyenler besleyebilir. Belki başka türlerin yumurtalarını da çıkarabilirler. O amaçla da kullanan olabilir. Şu an için bunlarla güzel eğleniyoruz. Vakit geçirmek için birebirler. Diğer ördek biraz daha yabaniydi. O yüzden ilk önce onu postaladım, gitti. Sonra da diğerleri zaten işe <laughs> yaramıyordu. Sadece yem düşmanı diyebilirim size. Kesmeye de kıyamadım. Zaten etlerini yemiyorum ben. Onlar da gitti. Bakalım bunlarla da ne kadar eğlenebiliriz. Ne zaman gönlüm geçer. O zaman bunlarla da vedalaşabiliriz. Şimdilik güzel gidiyor. Gene görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.